Hmm, Zehracığım, şu bacanakla bir tanışsak artık yahu. Nerede?
Geliyor enişte, o da gelecek bu akşam.
Hmm, gelsin. Merak ettim gerçekten.
Tamam. Bu arada Semih hayırlı olsun ya. Zehra'nın ofisinde işe başlamışsın.
Öyle oldu. Çok ısrar ettiler. Ben de kesin dönüş yapacaktım zaten. Sağ olsun Ekrem amcam ve Zehra vesile oldu.
Ee, süper olmuş.
Bu ne demek oğlum? Zehra'nın da güveneceği birine ihtiyacı vardı değil mi? Sağ ol.
Amirim afiyet olsun.
Levent.
Abi merak etmeyin, her şey kontrol altında.
Ne işin var lan senin burada?
Aa, misafir gelmiş, azarlıyorsunuz. Bir yer gösterin orada şu çocuğa, otursun.
Gel delikanlı gel. Gel.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ben bu kadından korkuyorum ya. Afiyet olsun. Selin Hanım nasılsınız? Tuz?
Senden tuz isteyen mi oldu?
Karabiber? Sıcaksa üfürebilirim yemeğiniz. Üfüreyim mi?
Gerizekalı.
Ya insan ne zamandır soracağım. Bu hani Zehra'yı mafyanın elinden kurtaran adam Kara Karaçalı mı ne?
Kara Faruk.
Ha! Kara Faruk tamam. Bir türlü aklıma gelmedi ismi. Ne oldu, yakalayabildiniz mi?
Henüz değil efendim. Ama yakalayacağız en kısa zamanda.
O adamı bulursan buraya getir, ona bir teşekkür borcum var. Torunumu kurtardı ya, ona bir teşekkür etmek istiyorum. Efendim, yemeğimizi yedik, ağzımızın tadı yerine geldi. O zaman küsleri barıştıralım. Gelsin bakalım küsler buraya. Onlar kendilerini biliyorlar. Küsler gelsin dedim. Bir daha söylemeyeceğim.
Siz benim hem torunum hem de kızlarımsınız. Benim üç tane kızım var. Üçünüzü de çok seviyorum. Sizin de birbirinizi sevmenizi ve saymanızı istiyorum. Aynı çatı altında küslük olmaz. Hadi şimdi öpüşün ve barışın. Hı? Ama evin içinde küslük olmaz. Öpüşün ve barışın dedim. Değil mi? Hı?
Bravo.
Bu çatı altında kavga ve küslük istemiyorum. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Amca ne güzel konuştu ya. Selin Hanım, parti size de sıkıcı gelmedi mi? Ya şu hayat ne kadar garip değil mi?
Hayır değil.
Siz de kendinizi acaba kalabalıklar içerisinde yalnız hissediyor musunuz acaba?
Ha kararlısın yani. Gece bitmeden bütün klişe lafları arka arkaya sıralayacaksın.
<laughs> Anlayamadım. Aa, bu tablo ya. Hey gidinin tablosu. Bu tablo nereden nereye geldi? Hani bir şarkıda vardır ya, dağları deldi geçti, pe pe pe. <laughs> Aynen o hesap. Kara Faruk bu tabloyu buraya getirerek biz insanlara nasıl bir şey anlatmak istiyor benim aklım almıyor bunu ya. Düşünüyorum düşünüyorum hala aklım almıyor.
Sen ne diyorsun be?
Şey, efendim siz ne kadar zamandır buradasınız?
Bu tabloyu kim buldu dedin sen?
Tablo, tab... Ben e, arada sırada bir şeyler kurguluyorum sıkılınca böyle. Polisiye yazarı gibi. Yani olmamış şeyleri olmuş şeylermiş gibi göstererek insanoğlunun doğasıyla oynama. Bunu İnsan amirime sorabilirsiniz isterseniz. Amirim!
Sus Levent, sus!
Ünsal! Ne diyor bu herif?
Efendim? Çocukken bu salağın kafasına kafasına vurdukları için öyle ne dediğini bilmiyor. Aslında şey ettik biz bu mevzuda şey...
Ünsal, lafı geveleme!
Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Bugün üç demlik çay içti.
Ay bırak içsin kızım, ne zararı var?
Bence Zehra Ziya Hoca'yı sevmiyor.
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi?
Bir kadın sevmediği bir adamla neden evlenir ki?
Ya akşam akşam ne diyorsun sen kızım ya? Allah Allah.
Seval Hanım, onlar Leyla ile Mecnun gibiler.
Sırf ben demiyorum. Bütün mahalle bunu konuşuyor. Zehra'nın o maskeli adamla gönül ilişkisi varmış diyorlar.
Kötü söz sahibine aittir. Zehra Hanım'ın Ziya Hoca'ya ihanet edeceğini hiç zannetmiyorum. O da sizin gibi onurlu ve iffetli bir kadın.
Sana mı sorduk? Şşş. Senin ne işin var burada? Sana bir daha buraya gelme demedim mi? Çık yoksa polis çağırırım.
Çıkmıyorum. Seval Hanım çık dedi. Duymadın mı?
Duymadım.
Siz karışmayın lütfen.
Rica edeceğim. Bu sefer sizi kıracağım. Beyefendi demek ki uzaktan duymuyor. Ben bir de yakından söyleyeyim.
Gel gel, çekinme gel. <laughs> Gel gel, buyur buyur.
Duydun mu? Bana bak.
Lan.
Yine mi? Bak polis çağıracağım ama.